Merhaba arkadaşlar, Oyaloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay, duruşu oldukça zarif, çıtı pıtı bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Çizimlerle anlatmaya çalışacağım. Yapılışına geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz abone olup sağ taraftaki zil işaretini tıkladığınız zaman yüklediğimiz videolardan haberdar olup bizi daha aktif bir şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi modelimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Yeşil çimen bölgesini öncelikle hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir sıra zürafayı önceden hazırlıyoruz. Şöyle çizimimi yakınlaştırıp göstermek istiyorum. Bakın şu bir sıra zürafayı önceden hazırlıyoruz. Daha sonra ikinci sıra için birinci zürafamıza düğüm atıyoruz ve şu büyük çimleri oluşturacağımız yuvamızı hazırlıyoruz. iki numaraya geçip düğümümüzü atıp bir zürafa oluşturuyoruz. Tekrardan üç numaraya geri dönüyoruz yaptığımız zürafanın içerisine ve buraya bir pırpır hazırlıyoruz. Nokta noktalar bakın geri döndüğümüzü gösteriyor. Bu pırpırın üzerine tekrardan dönüp küçük bir yuva hazırlıyoruz. Bakın sadece iğnemizin geçeceği büyüklük kadar bir yuva hazırlıyoruz. Çünkü çiçeklerimizi bu uçlara e, tutturacağız arkadaşlar. Daha sonra aşağıya iniyoruz yuvamıza. Sağdaki, soldaki ve sağdakine göre ortadaki pırpırımız biraz daha büyük. Dolayısıyla ortadaki pırpırı biraz daha büyük hazırlıyoruz. Yine üzerine düğüm atıp küçük bir yuva oluşturup tekrar yuvamıza dönüyoruz. Ve buradakini de sol taraftaki gibi aynı büyüklükte ve yapılışı da aynı şekilde hazırladıktan sonra modelimizi sürdürüyoruz. Daha sonra dört tane boş zürafa aşağı indikten sonra üç, toplam dört tane boş zürafadan sonra tekrar bir zürafa daha hazırlayıp zürafanın içerisine dönüyorum ve buraya üç tane mini pırpırlar hazırlıyorum. Aşağı inip boş bir zürafa daha hazırlanıp hazırlayıp daha sonra bir zürafa içine tekrardan geri dönüp ve üzerine de üç tane pırpırımı hazırlıyorum. En son arkadaşlar bakın şu çiçeklerimizi hazırlayacağız. Bunu hazırlarken bir tığ veya e, bir kürdandan da yardım alabilirsiniz. Ama kürdan biraz daha böyle küçük oluyor. E, tığ sanki daha uygun oluyor büyüklüğü için. Bir tığın etrafına ipimizi dört kez doladıktan sonra ipimizin etrafını böyle sık iğnelerle dolduracağız ve çiçekler oluşturacağız. Böyle güzel bir model ortaya çıkacak. Bu çiçeklerimizi yaptıktan sonra da şu üzerindeki yuvalara birleştirmesini yapacağız. Evet bakın daha önceden hazırladığım modelim. Şimdi gelelim yeşil çimen bölgesinin yapılışına. Bakın şuradan aşağıya inip ortada dört tane boş zürafa hazırlayacağım. Şimdi aşağı iniyorum.
Evet. Şuradayım şu anda. Üzerine pırpır yapmak için bir yuva oluşturacağım. Ve pırpır, e, pırpır hazırlamak için bu yuvanın içerisine geri dönüyorum. Ve düğümümü sola doğru atmaya çalışıyorum. Hazırladım. Şimdi orta bölgedeki çimlerimizi hazırlamış olduk. Aşağı ineceğim ve üç tane yanına boş zürafa hazırlayacağım.
Evet. Boş zürafalarımı hazırladım. Şimdi çiçeklerimi bağlayacağım. Büyük çimenleri hazırlayacağım. Bunun için hemen yan tarafa geçip bir yuva oluşturuyorum. Bu zürafamı diğerlerine göre biraz daha büyük yapıyorum. Böyle. Şimdi bu zürafamın içerisine geri dönüyorum. Sola doğru düğümümüzü atalım. Evet, bakın neredeyiz şu anda? üç numaradayız. Büyük yuvamızı oluşturduk. Geri döndük. üç numaradayız. Bir tane pırpır oluşturacağız. Büyüklükleri aynı olursa muntazam durur. Şimdi bu pırpırımızın üzerine düğüm atarak çıkıyoruz. Aşağıdan gelirken ipimizi düz bir şekilde gelmesine dikkat edelim. O yüzden düğüm atarken bu şekilde tutup öyle düğüm atalım. Aynı yere sadece iğne geçecek büyüklükte bir yuva oluşturacağım. Evet. Şimdi aşağıya yuvama tekrar iniyorum. Büyük zürafanın içerisine. Evet. Şimdi neredeyim? Bakın. Yukarıda yuvamı oluşturdum. Yuvamın içerisine geri döndüm. Büyük zürafanın içerisine. Şimdi ortadaki biraz diğerlerine göre büyük olan pırpırımı hazırlayacağım. Evet. Biraz daha diğerine göre büyük pırpırım. İçine batırıyorum ve üzerine düğüm atıyorum. Ve buraya da şu minik çiçeklerimi ekleyeceğim. Yuvamı oluşturuyorum. Sadece.
Ve sıkı bir şekilde dört kere saralım. üç, dört. Daha sonra bakın çok sıkı tutuyoruz. İğnemizi biraz ucunu yukarı doğru getirelim ve başına iki kez dolayalım. Hala çok sıkı tutuyorum. Düğümümü sıkılayana kadar. Evet. Sıkıladıktan sonra tığımızı çekelim. Bakın yuvarlağımız oluştu. Şimdi şöyle yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Şu an bir numaradayız. Bir numaralı düğümümüzü attık ve hemen buraları, bu yuvarlak yuvarlağımızın içini on üç tane sık iğne ile dolduracağız. Yalnız kullandığınız kürdan veya tığa göre buradaki sık iğne sayısı değişir. Büyüklüğüne göre siz sık iğne sayısını ayarlarsınız.
İğnemi halkamın içinden geçiriyorum bu şekilde. Sonra buradaki minik, hatırlarsanız küçük bir yuva oluşturmuştuk sadece iğne geçecek kadar. Şimdi yaklaştırıyorum ve düzenliyorum. İğnemi geçirmeden, tamamen çıkarmadan başına iki kez doluyorum ve iyice yaklaştırın, arada ip payı kalmasın, sıkı olması için. Ve buraya on üçüncü sık iğne için düğümümü atıyorum, sıkılıyorum. Evet, şimdi modelimin ön yüzünü çeviriyorum. Bu şekilde modelime eklemiş oluyorum. Evet, diğer ortadaki rengi de daha önce ben hazırlamıştım. Bakın turuncu olan yeri. Elime alıyorum. Daha önceden hazırladığım küçük motifimi. Bu ön yüzü oyamın. Arka yüzünü çeviriyorum. Ve çiçeğimin ön yüzü bana doğru bakıyor.
Tekrardan. Evet, çiçeğimin ön yüzü bana doğru bakarken iğnemi halkamın içinden geçiriyorum ve ortadaki en üstte hazırladığım yuvanın içerisinden iğnemi geçiriyorum. Tamamen çekmedim bakın iğnemi. Şimdi buraya son on üçüncü sık iğnemi yaparken küçük motiflerimi çimen kısmına tutturmuş oluyorum. Sonra kesip burayı yakıyorum. Böyle modelimi kaldırıyorum ve çeviriyorum bakın. Burası modelimin ön yüzü. Evet, diğer beyazı da birleştirelim arkadaşlar. Evet, bakın. Burası motifimin ön yüzü. Bunun arkasını çeviriyorum şeridimin. İğnemi motifin içerisinden geçiriyorum ve daha sonra buradaki yuvanın içerisine iğnemi geçiriyorum. İğnemi tamamen çıkarmadan yine başına iki kez dolayarak son sık iğneyi hem çiçeğime hem de çimenime yapıyorum. Bakın çok muntazam bir birleştirme oluyor. Sonra kesiyorum ve buradaki kalan ipimi mini minnak yakıyorum. Evet, bakın bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz takip ederek, beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.